Arkadaşlar giderken videoyu çekiyoruz. Birilerinin yüzünü ama şöyle İbrahim Reis kiz. Şey diyelim mami mami.
Bunun arkasına müzik koyunca çok güzel olur. Ben şuradan hızımla geçeyim mi? Yok hayır.
Kız gördüm valla.
Çek beni geçeceğim. Dur şimdi durakla.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ilk deneyimizi yapıyoruz.
Burası çok bataklık.
Oğlum burada tekerlek girdiği an sahnenin alanı.
Gidilmiyor.
Araba geçti.
Tekerlekleri görüyorsunuz.
Ama zincire değseydi ağzımızı sıçardık.
Bu da mamiyi görüyorsun. Bura bok kokuyor.
Evet ya biraz şu an size yakın burası.
Aha.
Sen misin?
He. Bizim ev.
Hadi sıra sende, bana ver.
Şura. Beni çek kardeşim, güzel çek. Bekle senin ayaklarını açayım.
Benim ayaklarım bir aç da.
Bekle şunları çekelim de.
Hayrına.
İlla
<laughs>
ben şuradan yapabiliyorum. Ben buraya...
Oradan yapamıyorum. Oğlum orada daha çok su var.
Hayır oğlum.
<laughs> Oğlum araba ne gelirse benim bisiklet çok kötü olur. Mal. <laughs> Tekrar alıyoruz.
Tekrar tekrar. Burayı kes.
Yani keseceğim, millet rezil olduğunu görsün. Yes. Sonraki yerimize gidiyor.
Yeter azıcık şimdi.
Duraklatayım mı? Başlattım. Arkadaşlar öbür tarafa gidiyoruz şimdi.
Hayır.
Ay. Lan oğlum.
Oo bomboş İbrahim bomboş.
Önüme geç, önüme. Çekemiyorum. Önüme geç.
Arkadaşlar bomboş.
Ben bir hayırlısıyla binebilsem.
Buraya mı diyoruz?
Aynen aynen. Oraya gidiyoruz.
Yerine karşıyım şimdi. Ama ilk seni çekmem lazım.
Oğlum ben kameraya mı? Sen beni çek, ondan sonra sen gel.
Ha.
Ben kamerayı elinden alırım.
Kamerayı. Ben kamerayı alayım.
Ama ya, lan lan lan.
Ananı sikeyim. <laughs> Ben onu kaldırırım. Sen git, ondan sonra ben kamerayı sana getireceğim, sen beni çekeceksin.
Tamam.
Uf uf.
Allah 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 Allah.
Uf. Of.
Of. Reis sakin ol. Oo arkadaşlar.
Yüzme çok fena arkadaşlar.
Şu kenara geç.
Tamam. Ben seni takip edeyim mi? Tamam. Muaz gidiyor. Zoom yapalım. Öyle. Hadi git git. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Ben gelirken biraz dua ettim. Fark ettin mi?
Evet. Kanka ben yakınlaştırdım.
Abim öğretti bana biz giderken.
Çek çek çek.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Burada biraz takılalım bence.
Burada biraz takılalım.
Ondan sonra siktir olup gideceğiz.
Telefonu bir yere sabitleyip diyeceğim, çalarlar.
Çağlar. Çağlar. Telefon pahalı. 2,5 milyara aldık.
Kim?
Oğlum çekeriz ya. 2 tane telefon olsa iyi olur da.
Tamam hadi. Ya 4 ay sonra da
He, 4 ay sonra arkadaşlar Muaz'ın telefonu oluyor.
4 ay sonra daha iyi. 4 ay sonra daha iyi çekeriz.
Evet, 2 telefon birden. Ben bir buradan çekeceğim, o da oradan.
Sen ama ikimiz de aynı kanalı yüklüyoruz ya, biraz.
Bilmiyorum valla. Bir telefon tutacağı alak da arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Nerede telefon tutacağım?
Alırız da rengarenk. Aa, rengarenk mi lan?
Ben son oranın yokuş çıkması. Arkadaşlar biz buradan bir kurtulak, aralar gitmiyor. Gel biz markete gidelim. İhtiyaçlarımızı alalım.
Arkadaşlar sürpriz geliyor. Beklemede kalın. Çok büyük bir...
İhtiyaç.
Ne ihtiyacı? Videonun içinde video çekeceğiz şimdi. Dur.